Aa, Ihlamurlar Altinda.
Lan oğlum o söylediğin Hababam sınıfının müziği be.
Ha öyle mi?
Karıştırdın ha.
Karıştırdım. Nasıldı ki Ihlamurlar Altinda?
Gay. Ne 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 ne. Bir tanem sabahı bekledim saatlerce. Korktum, üşüdüm, üstümü örtsene anne. Söz vermiş aşklara.
Ay.
<laughs>
<laughs> Ya ben var ya o dizideki o bıyıklı adamı hiç sevmiyorum ama.
Oğlum hangi bıyıklı adamı? Dizide herkes bıyıklı.
O zaman onu da sevmiyorum. Hiçbirini sevmiyorum lan.
Sen de bıyıklısın.
Kendimi de sevmiyorum o zaman.
Baban da bıyıklıydı.
Babamı karıştırma lan.
Tamam pardon tamam.
Allah Allah.
Bak bak yeşile bak yeşile.
Ah ah ah.
Yok ne renkti lan bu?
Ya mavi oğlum, mavi ya mavi.
Ha pardon mavi mavi. <laughs>
Ya Aksak abim şu kızı bir tavlasa var ya mutlu olacağım yemin ediyorum ya.
Ne aksa canım, biz kanundan yanayız. Çınar komiserimi tutuyorum ben.
<laughs> Ya kardeşim öyle güzel dizilerimiz var ki müzikleriyle bile akılda kalıyor ya vallahi ya.
Evet çok doğru. Programlar da öyle. Mesela bizim programın müziği de çok şey güzel. Ne nasıl?
Güzel, ben biliyorum, ben söyleyeyim mi?
Ne?
Bak bak.
<laughs> Oğlum yapamıyorsun ya.
Ne gülüyorsun lan, ne gülüyorsun lan?
<laughs> Ya öyle değil oğlum ya.
Ne yapamıyorum lan bak ben. Ne nasıldı nasıldı?
Şöyleydi.
<laughs> Oğlum bak geçen seneninkiydi ya bak.
Ha doğru pardon.
Lan dur oğlum dur yapamıyoruz zaten. Dur yapma Müge abla sen. <laughs> Vallahi Müge Hanım'la Şenay Hanım kesecek bizi. Yemin ediyorum kesecek bizi.
Tamam sustum. Ay!
<laughs>
<laughs>